Evet, daha önce girmediğimiz yere girdik, gitmediğimiz yerlere gittik. Şimdi Maden Adası'nın güzergahına gideceğim. Şuradan sağa döneceğiz. Burada sinyal veriyoruz ya. Bakın burada da burada yazıyor zaten Maden Adası diye. Buralar kışın geldiğinizde su dolu. Yani buradan geçmenize imkan yok. Şuralardan falan daha önce geçmeyi denemiştim ben. Bata çıka geçtim. Şu an çok rahat ilerliyorum. Çünkü şu an kuru mevsimdeyiz. Daha yağmurlar başlamadı. Yağmurlardan sonra buralara <laughs> gelemiyorsunuz maalesef. Yani gelirseniz yine muhabbet aynı yere bağlanacak ama ya cross motorunuz olması lazım ya bir A T V. Baksanıza arkadaşlar, burası su doluyor. Buradan nasıl geçeceksin motosiklet? Şimdi aslında bugün buraya gelmiş olmak iyi. Daha önce güç bela geçtiğimde köpek havlama sesleri var diye geri kaçmıştım ben buradan. Ee, bugün gideceğim çünkü burası özel mülk değil, herkese açık bir yer. Köpek varsa da var, beni enterese etmiyor. Balıkçı barınağı dedikleri yer burası galiba. Köpekten korktum ya nedense. İşte o benim saçma balıkçı barınağı burasıymış. Burayı haritada görmüştüm ben. Aynen bakın burası normal yolmuş ve ben bu balıkçı, bar, balıkçı barınağını görünce burayı böyle kangal köpekleri, dobermanlar falan var zannederek gelmedim. Burası da arkadaşlar Maden Adası'nın geliş güzergahı. Yani bu yoldan madene çıkıyor. Buralara geleceğiz. Şu karşıda bir kale var. İşte orası Maden Adası'nda e, o bir tanecik kale var. O bir tane kalenin olduğu yer. Bakın şurada tepede bir sivri gözüküyor. Orası oraya ait. Meğersem o, burada ikinci bir yan yol yapmışlar. İşte kışın buraya gelmek sıkıntı. Hiç kimse olmadığı gibi bakın buralarda hep araçlar kalıyor. Ama bu mevsimde kuruduğu için aslında o oyuğun içinden de geçebilirdim. Sıkıntı yok. İki tane küçük köpeği görüp korkup geri dönecektim aslında. Bakın Maden Adası'nın yolu. Oh, amortisör vurdu. Yani bu motoru buralarda inşallah parçalamayacağız. Arada bir durup plakama bakmam lazım. Çünkü plakamın ee, kapağının, yani plakayı tutan kapak düştü. Plakaya bakmam gerekiyor. Evet, ben daha önce Maden Adası'na geldiğimi düşünerekten yolu yarıda bırakmış. Yolu devam ettirmemiş arkadaşlar. Bugün şu karşıda gördüğünüz kale Maden Adası. Şurası da küçük Maden Adası. Haritada gördüm. Ben buraları baktım ama ilk kez geliyorum. Bir gidebildiğim yere kadar gideceğim. En son noktaya kadar. Bir bakacağım nereye kadar gidebiliyoruz. O Maden Adası'na geçilen bir yer var. Yol. O yolu merak ediyorum. Yani meğersem ben daha bu yolun başlangıcında pes edip dönmüşüm daha önce. İşte bugün daha önce cesaret edip de gitmediğim yerlere kadar gittim, keşfettim. Bir sonrakinde daha detaylı olarak sizlere aktaracağım. Şey açılsın, şu Çamlı Manastırı'nın yolu açılsın. Tabiat Parkı'nın değil de öbür taraf. Sizi oraya götürürüm. Hep tuz bakın. <laughs> Bembeyaz tuz. Motor. Burası nispeten güzel bir yol. Ayvalık dediğin, denildiği zaman rakı balık, Ayvalık veya Cunda geliyor aklınıza ama e, işte siz buralara gelip gezmiyorsunuz. Ha, burada bir araba var. Oo, burası kaygan. Maden Adası'nın geçiş güzergahı burasıymış. Ben burada gidebildiğim yere kadar gideceğim. Üp üp üp. Gördüğünüz gibi şuradan yürümemiz gerek. Çok kısa bir yeri de burada yüzmemiz gerekiyor. Sonra Maden Adası. Bir süre yürüdük. Sonra burası Maden Adası'nın girişi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oradan bu yoldan yüzerek karşıya geçebilirsin. Bir köprü yok. Gayet güzel bir yer. Ee, şimdi arkadaşlar Maden Adası'na nereden gideceğimizi öğrenmiş bulunuyoruz. Şurada bir tepe gördüm. O tepe, tepe nereye gidiyor ona bakacağım. Buralar çok başarılı yerler. Şöyle bir patika var. Buradan da bir gideyim. Su mükemmel bu arada burada. O kadar mavi ki, o kadar temiz ki. Çünkü e, koy olarak kalıyor. Burası yani yerleşimlerin arkasında kalıyor. Adaların arasında kalıyor. Ama masmavi bir su. Burada bir patika var. Bu patika da bir yere gidiyor diye tahmin ediyorum. Gittiği yere kadar gidelim. Sonra geri döneriz. Gittiği yer bu kadar arkadaşlar. Buradan da bir deniz kenarına kıvrılıyor. Burada bitiyor. Öf, güzel be. O kadar güzel ki bak masmavi. Yalnız orada su borusu var. Onlar ne için var onu bilmiyorum. Arkadaş burası çok güzel. Daha detaylı bir yerden görebilsem size burayı ne kadar detaylı gösterebilirim bilmiyorum ama burası tahmin ediyorum Maden Adası'nın arka tarafları. Şu karşıda bir tam şöyle ağacın bittiği noktada bir kale var. O kale Maden Adası'nın zirvesinde kalıyor. Burası boydan boya Maden Adası. Şimdi oraya gideceğiz. Ama dediğim gibi şu geçiş şu geçiş yolu var. Orası beni biraz endişelendiriyor. Neden? Ee, ekipmanları bir kere ıslanmayacak şekilde bir muhafaza etmem lazım. Ardından kıyafetlerimi muhafaza etmem lazım. Ayakkabılarımı falan. Sonra oradan yüzerek karşıya geçerim. Geçtikten sonra da o gün boyunca Küçük Maden Adası'nı bir de Maden Adası'nın zirvesinde diğer tarafa doğru gidip detaylı bir şekilde oraları incelememiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bugünlük bu keşiflerimizi bu kadar sınırlandıralım. Hani bu kadar yetsin bize. Ee, dönüş yoluna geçelim. Çünkü artık saat kaç oldu bilmiyorum ama bir saate bakayım. Saat iki buçuk oldu. Bugün yavaş yavaş dönüşe geçelim. Başka bir gün buraya geliriz. Birer birer o rotalara Uğrarız, ziyaret yaparız. Detaylı olarak gezeriz. Bakın bu burada su çok güzel. Şurada incecik bir yürüyüş yolu var. O yürüyüş yolundan karşıya geçebileceğiz. Ama şimdi ıslanmak istemediğim için o riske girmeyeceğim. Tarla, buradan çıkmam gerekiyor. Maden Adası burası. Şimdi bir Çataltepe kaldı. Eğer e, dönüş yolunda Çataltepe'ye uğrayabilirsem bir de Çataltepe'nin girişini bu şekilde kuru olduğu için bu mevsimde ziyaret edebilirim. Ondan sonra döneriz. Ayvalık'a döneriz. Çünkü bu videoları editlemem lazım. Sonra başka işler var, projeler var. Onları yapmam gerekiyor. İşleri sıraya koymam gerekiyor. Bugün tam gün boş değildim. Sadece birkaç saat zamanım vardı. O zamanı da burada değerlendirip buralara gelmek için kullandım. İşte burada şöyle güzel bir yan var. Yani buranın şöyle bir güzel yanı var. Evet, buraya bu mevsimde hiç kimse gelmiyor. Sadece burada e, merası ya da küçük bir barınağı olan insanlar burada oluyor. İşte gördüğünüz Maden Adası'nın giriş kısmında bir tane derme çatma bir kulübe var. Adam o kulübeyi restore etmeye çalışıyor. Yani muhtemelen orada çay çorba bir şey yapacak, bilmiyorum. Onun haricinde mesela bu ormanda gezebilir, ya orman demeyelim de bu dağın zirvesine tırmanacağım bir gün. Hedeflerimin arasında o var. Ya tabii biraz daha o yürüyüşe uygun bir e, kıyafetle gelebilirsem daha iyi olacaktır. Onun haricinde şuralarda biraz daha içerileri gezeriz. Sürekli bu bize sunulmuş patikalarda dolaşmak zorunda değiliz. Böyle yerler var, güzel yerler. Bir de piknik falan yaparız. Yanımıza yiyecek içecek erzak bir şeyler alırız ki hani daha keyifli bir yolculuk olur. Keyif de yaparız. Sonra e, sohbet ederiz. Sohbet içeriklerini böyle yerlerde çekmeyi düşünüyorum. Zaten bu Serbest Rotalar kanalını kurma sebebim, bir önceki kanalım, e, proje kanalım. Gayet güzel bir e, takipçi kitlemiz var orada da. Mesela o proje kanalında paylaştım ben vlogları veya böyle içerikleri. Orada izlenmiyor arkadaşlar. Yani zamanında oradaki o kanala abone olan kitle daha çok Köpek selam verdi ya lan bana. Ay, çok ilginç bir şey. Yani proje kanalına gelen kitle daha çok niçin geliyor? Bir saniye. Buradan gitmeyeceğim. Proje kanalımıza gelen kitle daha çok işte bir şeylerin nasıl yapılacağı, tamir, tadilat içerikleri için geliyor, değil mi? Ama adama sen tutup da işte böyle bir doğa, seyahat, gezi içeriği sunduğun takdirde bu sefer diyor ki adam, ya bu kanal da kendini bozdu. Ben ne bileyim elektrik konularıyla alakalı bilgi almak için bu kanala üye olmuştum, abone olmuştum diyor ve çıkıyor yani adam gidiyor. Hem takipçi hem etkileşim kaybediyorsunuz. O nedenle şimdi benim tamir tadilat yanımın sıra teknik konuların e, yanı sıra böyle bir maceracı ve keşifçi ruhum var. E, sizlere bunu da yansıtmak için böyle bir çok e, yönlü bir kanal kurmak istedim. Onun için de bu serbest rotaları kurduk. Şimdi serbest rotalar kanalımızda bu bağımsız içerikler olacağı için ve serbest rotalar dedik. Çünkü rotamız belli değil. Ha, burada, buralarda da inanılmaz yerler var. Burada terk edilmiş tesisler var. E, terk edilmiş bir yerleşim var. Şimdi kask kamerasını çene, çeneye bağladım kaskta. Vizör tam kapanmıyor. Dışarıda da rüzgar estiği için aralıktan suratıma suratıma rüzgar vuruyor. Göz altlarım üşüdü. Yani bu kadar garip bir şey olamaz. Birazcık üşüdüm. Hava dönmeye başlamış. Ekim ayında artık sıcak hava yerini yavaş yavaş soğuk havaya veriyor, bırakıyor. Güneşin hiçbir etkisi yok arkadaşlar. Yani şu an hava günlük güneşli, kuru ama yani hani şortu giy denize gir havası değil. O yüzden biraz şeydeyiz yani, soğuk havada gidiyoruz. Ama yine de güzel, motosiklet için güzel bir hava. Tabiat Parkı'ndan çıkıyoruz artık. Şimdi buradan sonra bir Çataltepe'ye süreceğim. Çataltepe'de orada bir şey var. Böyle bir bataklık gibi bir yer var. O bataklık bu mevsimde kuru olması gerekiyor. Kuruysa oradan e, doğrudan şey yapacağız. Şimdi yanlış, ha, bu Çataltepe şurası. Ee, buradan, buradan gidiş yok. Şuralardan da galiba gidiş yok. Evet, yanlış yere geldik.
Lan, lan ödümü kopardım be. Hayır, saldırma. Saldırma lan, saldırma lan, git, git şuradan. Lan git, sanki ısıracaksın. Manyak, ruh hastası. Plakamız düştü. Gel buraya. Gel. Plaka düştü. Şimdi bu iki tane köpek beni bekliyor.